ERMAN TOROĞLU bombayı patlattı. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğun en büyük favorisi Galatasaray sezonun dokuzuncu hafta karşılaşmasında Beşiktaş'ı konuk etti. Cimbom, Okan Buruk'un kötü oyunculara çok uzun süre sabrettiği maçta on kişi kalan Beşiktaş'ı yenerek galibiyetlerine devam etti. Cimbom gelecek Süper Lig maçında yirmi sekiz Ekim Cumartesi günü Rizespor ile karşılaşacak. Galatasaray bu maçı da kazanarak muhteşem serisine devam etmek istiyor. ERMAN TOROĞLU Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili şunları söyledi. Icardi'nin attığı gol zor bir goldü. Büyük maçların adamı. Bu adama kaç para verirsen hak ediyor. Beşiktaş on kişi kaldı ama Kerem o kadar kötüydü ki Galatasaray'da on kişi oynamış oldu o çıkana kadar. Sarı kırmızılı takım öyle ya da böyle Beşiktaş'ı saf dışı bıraktı. Bayern Münih maçları zor olacak ama Galatasaray bir derbiye göre Beşiktaş'a çok yüklendi. Beşiktaş kalecisi büyük hata yapmasaymış da çıkmasaymış. Galatasaray saldırdığı için hata yapıyor Beşiktaş ifadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden yirmi dört Ekim Salı günü Bayern Münih ile oynanacak Şampiyonlar Ligi maçına odaklandı. Peki sizce Cimbom Münih'i de yenerek Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmayı neredeyse garantileyecek bir duruma geçebilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Aslan'la peş peşe iki imza. Yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı yıldızlarla dikkat çeken Galatasaray, Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedefinde. Süper Lig'de zirve yarışını son sürat devam ettiren Cimbom, devler sahnesinde de umutlu. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde müthiş bir yenilmezlik serisine imza atan Sarı Kırmızılar, Ocak ayı için planlarını yapmaya başladı bile. Dev operasyon için düğmeye basan yönetim iki yıldıza birden imza attıracak. İşte flash gelişmelerin detayları. Son olarak geçen yıl deplasmanda Beşiktaş'a mağlup olan Galatasaray daha sonrasında çıktığı yirmi maçta yenilgi yüzü görmedi. Aslan'da son gelişmeler bu yöndeyken flash gelişmeler yaşanıyor. Cimbom iç transferde iki yıldızıyla sözleşme yenilemek istiyor. iki bin yirmi yılında üçüncü Lig'den transfer edilen ve büyük bir ivme yakalayarak her sezona damga vuran Kerem Aktürkoğlu ile yeniden masaya oturulacak. yirmi dört yaşındaki oyuncunun maaşında ciddi bir artış yapılacak ve mukavelesi iyileştirilecek. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan yıldız ismin güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. İkinci imza ise Sacha Boey. iki bin yirmi bir yazında Rennes'den transfer edilen Sacha Boey yükselen grafiğiyle Avrupa devlerini peşine taktı. Hücuma olan katkısı, savunmadaki olumlu hamleleri ve fiziksel gücüyle öne çıkan Boey, takımın en az kazanan isimleri arasında yer alıyor. Yönetim Fransız ismin maaşına zam yaparak sözleşmesini uzatmak ve elini güçlendirmek niyetinde. Galatasaray'da Zaniolo korkusu.
Cimbom'un sezon başında satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya kiraladığı Nicolo Zaniolo yasa dışı bahis soruşturmasıyla karşı karşıya kaldı. İtalyan yıldız oyuncunun futboldan üç yıl men edilme tehlikesi bulunuyor. İşte detaylar. Galatasaray'ın sezon başında İngiliz ekibi Aston Villa'ya satın alma opsiyonuyla kiraladığı Nicolo Zaniolo, İtalya'da yasa dışı bahis soruşturması kapsamında milli takımın Coverciano'daki tesislerinde sorgulandı. Takvimin haberine göre Cimbom'da Zaniolo ile ilgili ciddi bir endişe yaşanıyor. Yıldız futbolcunun eski takımı Roma'nın İtalya Kupası'nda yaptığı bir maça bahis oynadığı iddia edilmişti. Torino savcılığına ifade veren futbolcunun telefonuyla birlikte tabletine, bilgisayarına ve kişisel elektronik cihazlarına el koyuldu. Bu cihazlarda yapılacak araştırmalar sonrası Zaniolo hakkında karar verilecek. Ayrıca Zaniolo İtalya milli takımının kampından da çıkarıldı. İddia edildiği gibi bahis oynamadığını ifade eden Nicolo Zaniolo sadece online sitelerden poker oynadığını beyan etti. Eğer Zaniolo'nun bahis yaptığı kesinleşirse İtalya Spor Yasası dört yüz bir sayılı kanunun dördüncü fıkrasına göre altı aydan üç yıla kadar ceza verilebilecek. Cimbom'a on beş milyon euroya mal olan Zaniolo için beş milyon euro kiralama bedeli ödeyen Aston Villa'nın yirmi iki buçuk milyon euroya satın alma opsiyonu bulunuyor. İtalyan gazeteci Fabrizio Corona, Nicolo Zaniolo'nun annesi üzerinden bahis oynadığını iddia etti. Bu gelişmenin ardından Zaniolo'nun annesi Francesca Costa'nın da tüm banka işlemlerinin ve kazançlarının inceleneceği, sonrasında ifadesinin alınacağı belirtildi. İddialar gerçek çıkarsa Costa'nın da ceza alması öngörülüyor. Sarı Kırmızılarla iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan yirmi dört yaşındaki Yıldız'ın güncel piyasa değeri ise tam yirmi yedi milyon euro. Galatasaray'da Hakim Ziyech bilmecesi. Üst üste dört maçta forma giyemeyen yıldız oyuncu milli takıma gitti. Galatasaray'da Hakim Ziyech'in milli takıma seçilip antrenmanlara çıkması kafaları bir hayli karıştırdı. Yaklaşık on iki gündür sakatlığı sebebiyle maçlarda oynamayan ve takımla birlikte antrenmanlara da çıkmayan yıldız oyuncunun bu hamlesi taraftarları şaşırttı. Galatasaray kariyerine çok hızlı başlayan ve performansıyla kısa süre içinde taraftarın gözüne giren Hakim Ziyech'in Fas milli takımından davet alması kafaları karıştırdı. Teknik direktör Okan Buruk da bir maç öncesinde Hakim Ziyech kendini denedi ama ayağında ufak ağrı var. Bu yüzden sonraki maçta oynatarak risk almak istemedik. Bu oyuncular üst üste maç temposuna alışık değil. Genel olarak sakatlık sorunu yok. Sözlerini kullanmış ve Ziyech'in antrenmanlara devam etmediğini ifade etmişti. Hakim Ziyech, İstanbulspor, Ankaragücü, Manchester United ve Antalyaspor'la yapılan maçların hiçbirinde forma giymemiş ve takımla birlikte antrenmanlara da çıkmamıştı. Fas milli takımında antrenmanlara başlaması sarı kırmızılı camiada şaşkınlık yarattı. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ni kazanma şansı yükseldi. İşte devleri solladığı o liste. Cimbom, Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ı deplasmanda mağlup ederek dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. İngiliz basını takımların Devler Ligi'ni kazanma şanslarını değerlendirirken Cimbom'u üst sıralara yükseltti. İşte Old Trafford'daki zafer sonrası Galatasaray'ın listedeki yeri.
Şampiyonlar Ligi'nde ikinci hafta maçlarının tamamlanmasının ardından flash bir veri paylaşıldı. İngiliz basını Devler Ligi'nde yer alan takımların kupayı kazanma ihtimalini sıraladı. Sarı Kırmızılılar ise birçok Avrupa takımının önüne geçmeyi başardı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanma ihtimali en yüksek olan takımlar Manchester City, Real Madrid ve Barcelona olarak devam etti. Galatasaray'ın on dördüncü sırada yer aldığı listede Şampiyonlar Ligi'ni kazanma ihtimali Borussia Dortmund, Milan, Sevilla, Manchester United gibi dünya devlerinin kazanma ihtimalinden daha yüksek görüldü. Bahis siteleri de Galatasaray'ın kupayı kazanma şansını daha yüksek görmeye başladı. İngiliz basını Manchester United Galatasaray maçına geniş yer ayırdı. İşte bazı başlıklar. The Sun. Højlund'un dublesine rağmen Onana'nın korkunç gösterisi sonrası Şampiyonlar Ligi umutları pamuk ipliğine bağlı. Wilfried Zaha hep The Stretford End'de bir Şampiyonlar Ligi golü atmayı hayal etmişti. Ancak on yıl önce Old Trafford'a transferinin ardından sadece dört maçta forma giymesi ona bu şansı tanımadı. United taraftarları bunu kendisine hatırlatmaktan mutluluk duyarken o da golünü attıktan sonra ellerini kulaklarının arkasına götürüp kalabalığa doğru gülümseyerek karşılığını verdi. Mauro Icardi bir önceki hafta İstanbulspor'a karşı kullanılan penaltıda uygun pozisyonu kaçırdığı için yaşadığı mahcubiyeti telafi etme umuduyla öne çıktı ama hedefi yine ıskaladı. Icardi bunu sadece üç dakika sonra telafi etti. Davinson Sanchez Amrabat'ın isabetsiz topunu güçlü bir şekilde Icardi'nin koşu yoluna doğru gönderdi. O da hızla hareketlenip yere inen Onana'nın üzerinden aşırtarak golü buldu. Bitiş düdüğünü artık alışılagelen yuhalama sesi karşıladı. Mirror, Kırmızı Şeytanlar çöküşte. Manchester United korkunç Galatasaray yenilgisinde kendi yıkımının kahramanı olurken küçük düşürücü yenilgide bir başka Onana hatası yüzünden Casemiro kırmızı kartla oyundan atıldı.